Işıklı.
Baktım. Ne olacak?
Gel bir şey konuşacağım seninle. İstanbul'un karısı kızı bitti de bizim buralarınkine musallat olmaya başladın lan. He?
Lan öyle.
Öyle kız sahipsiz. Öyle kanında da oynaklık var.
Ne diyorsun lan sen?
Sen farkında mısın? Kız Mustafa Yalçın'ın, benim o Meryem'in daha elli ulan aç köpeği da.
Lan. Lan bana bak. O kız mal değil. Şerefsiz! Şerefsiz! Mustafa abi. Mustafa abi.
Abi duyuyor musun? Alo. Bozuluk petrolüne acil ambulans.